Herkese merhaba arkadaşlar. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda kardeşim var. Allah senin belanı versin. Hadi in aşağıya. Bugün sizlerle beraber ev yapacağız Minecraft'ta.
Hop.
Hani şöyle küçük bir ev yapacağız.
Wow, kırarlar odununu.
Ya dur ya. Ya şey. Abi kardeşim sonra gidiyor ya.
Can bir şey. Arkadaşlar abi bu kafasından yumurta kırmıştım.
Keşke öyle video çekseydim, YouTube'a alsaydım. Valla neyse ne. Odun kıralım, çalışma masası falan yapalım. Ev yapalım.
Arkadaşlar.
Abi bir de ben zombisiz yaptım ya. Ya baktım. Oynuyorum, arkamdan bir creeper geldi, bir patlattı evimden. Ben öldüm ya. Anlayamadım, bitti gitti ya. Bu da ne?
Gel bak şunu ekelim, bu ağaç olsun.
Arkadaşlar bu arada Skyblock da gelebilir.
Evet. Belli olmaz. Mesela gel.
Zaten sen çalışma masası yap, ben de sonra balta yapalım bir tane. Sonra şeyler falan kazanalım. Taşıma masası yap. Burada kalalım ha.
Ne.
Zaten sen çalışma masası yap, ben hemen şöyle 36 tane şeyim oldu.
Şöyle.
Neredesin bu saat?
Kırık yapacağız çünkü keseceğiz hayvanları.
Hı, taşıma masası yapmış mı? Ta şu uzaktan. Kası geydi.
Lan mısın lan gidiyorsun?
Bir şey yapıyoruz. Tek balta yapacağım. Baltadan başka bir şey yapmayacağım ben.
Cici. Bak ne var? Bot. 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 Bot var.
Balta ne yapacağız oğlum?
Güzel belki 400 yol bularız. Mantıklı değil mi Jack?
O kadar da değil.
Ha.
Arkadaşlar biz hemen birazcık bir odun toplayalım, gelelim hemen.
Evet arkadaşlar.
Ben.
Şu anda ağaç, dur lan, video kayıtta mı? Aynen. Evet arkadaşlar, şu anda şeylerin yarısını yaptım. Aa, şurası güzel ya sanki ev yapmamız için.
Hey, şura şura. Evet.
Aynen, burası güzel. Saat. Bu sen git birazcık koyun falan kes. Tamam, uzaklaşma benden. Aa, orada koyun var. Oradaki koyunu öldür. Ben hemen evi yapmaya başlayayım. 5, 6, 7, 8, 9, 10 olsun. Tam 10 tane şey yeter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 7, 9, 10.
Şimdi nerede? Bakalım.
10, 6, 7, 8, 9, 10.
Bak.
Bir tane fazla mı yaptık yoksa?
İnek. Kesin inek.
Tut işte onları falan öldür ya. Aynen. Şöyle bir kat buradan. Bir kat buradan. Bir kat buradan. Bir kat buradan. Kusura bakmayın.
Domuz.
Annem şu anda korku filmi izliyor. Bir kat da buradan.
Bak dedim, baksa baksa.
Tamam, hemen ben.
Domuz. Ne yapıyorsun lan burada?
Oo, orada köy gördüm sanki.
Dur, gitmeyelim.
Gibi gözüktü. 1, 2, 3. Üçüncüsünü koyamadım. 3 tane ama he.
Gel annem buluyor.
1. Ben de sonuna kadar gideceğim. Bu arada düşmüyorum. Şöyle yap, yap. Yani şu düğmeden şurada şöyle yaparsanız düşmüyor.
Ya işte oldu yünümüz.
Oo, güzel. 6 tane yapsaydık güzel olurdu. Çünkü bir tane yatak geliyor onunla.
Ne diyorsun?
Oo salak. Akşam oldu da ben zombisiz yaptım abi ya. Ne diyeceğim? Deseniz çünkü creeper'lar falan geliyor abi.
Diyor ben keçi. Ben keçi keçi. Sen keçi ben.
Keçi mi oğlum? Burada bu oyunda keçi mi var? Koyun var.
Koyun koyun işte. Koyun.
Mesela büyük bir 3 tane daha kessem.
Yok, burada buldum bir şey. Lan gibi bir şey buldum lan.
Ama oğlum hava çok yaklaşma.
Aman aman. Oğlum.
Ölürsün.
Ölürüm.
Evim şu an güzel ha.
Dur yoksun.
Bu sen memnun.
Işınlansana bana.
He, lav gibi bir yer. Ha bak sen dur, birazdan yanına gelirim. Ben senin yanına nasıl ışınlarım oğlum? Arap moduna dönmüşüm.
Iş.
Şöyle aynen.
5 tane oldu Cihat. Yün.
Gel yanıma gel.
Bir de cam yapmamız lazım. Nasıl yaptık? Şöyle. Şu anda bu bundan bir kat fazla olacak. Yok aynısı. Neredesin? Ne kum mu kazıyorsun?
Kum kazıyorum al. Sen beni görüyorsun.
Dur. Şu anda kaç dakika geçmiş? Tam 5 dakika, güzel. 10 dakika falan bitiririz şunu. Ha ben de şu kardeşimi bulup geleyim ya. Durun abi.
Kum kazıyorum.
Abi arkadaşlar kardeşimi bulmakta çok zorlandım. Niçin? Ta gitmişti arka taraflar. Gel lan buraya. Gel gitme.
Kazacağım odun.
Aynen odun kaz ya. Şöyle üstü artık kapatalım da. Bu da doğru, sende şeyler vardı ya. Sende gördüm kum.
Evet kum.
Dur şu evi yapalım da sonra videoyu kapatalım. Evin için camlarını falan bir dahaki videoda yaparım.
Evet.
Abi ev de ama şahane oldu ya.
Kaçma masası verir misin?
Taşıma masası mı?
Al bende, tamam.
Şöyle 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 şöyle. Ama kardeşimi bulmakta çok zorlandım ha. Ulan en son yaratıcıya geçecektim. Geçmedim. Kır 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 kır.
Diyor, şimdi hazır mısın?
Hazırım. Hele sen de birazcık odun kır, bana yardım et.
Paralel Türkiye halele bak. İki.
Vay, iki tane yatak. Güzel.
Evet bak. Bir de
Bir dahaki videoda evimizi daha da düzgün yapacağız.
evet.
Ya da başka evlerde bir şeyler yapacağız.
Diyor bende 30 tane var kumam.
30 tane kum.
Evet.
Tam bir dahaki videoda camları da yaparız. Her şey yaparız ya. Bir dahaki videoda ev düzenleme videosu yapacağım.
Ha. Gel bir
Brrrra. Squid brrrra.
canım bana birazcık odun verir misin? Az 64'lük.
1.64'lük.
Evet.
Al.
Tık
Onluk mu?
<laughs> Tamam tamam. Şimdi bunlarla yapacağız bir şeyler.
Ha, o kadar bir şey yapmamıza gerek yok. Şöyle kır. Abi Minecraft'ta o kadar da. Ama Minecraft'ı birazcık hızlı oynuyorum.
Hı.
Şöyle. Lan sen domuz gelmiş. Bir dakika havuç bulalım da şu domuza gitti. Bizi sevmedi bu saat. Evimizi nasıl beğenmişsin sen? He? Bu evimizi beğenmedi ya.
Tamam boş ver boş ver. Bak. Ne yapıyorum ben?
Çalışma masasını da ver. Çalışma masasını da koy. Yani evin içinden birazcık yaptık yine de. Koy çalışma masasını ortaya.
Bir tane bu. Şu. Tamam.
Adamsın ya. Hepimizin bir ayrı şeyimiz oldu. Şuradan Allah şu kapı yapacağım abi. Güzel oldu şu kapı. Tamam, şimdi sandıklarımızı, her şeyimizi yerleştirelim.
Evet.
Şöyle yerleştireceğim.
Bu değil sanki.
Yerleştir hadi her şeyini. Ben yerleştirdim. Envanterimde başka bir şey kaldı mı? Hayır. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar gelmek aşağıdan videoya like atın. Abone olun, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda evin işlem bir... Lan şunu niye şuraya koyuyorsun ya?
Dur gel.
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Biraz daha. Biraz daha yapalım.
Hayır hayır. Şu sandığı da şuraya koyayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şu aboneye de kafa atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.